Zaman bizim için çok kıymetli bir mevhum. Zaman içinde bir sürü şeyleri yaşıyoruz. Bizim için önemli şeyler oluyor bazıları, bazıları olmuyor ama zaman içinde bir oradayız, bir buradayız. Şimdiki zaman, gelecek zaman ve geçmiş zaman içerisinde çok yakıştı, şahane. Gidip geliyoruz. İşte bunu oynadığımız zaman makinesi oyunumuzda sıra. Bir uzaktan kumanda rica ediyorum. Zamanı ileri ve geri saracak. Kim geliyor? Bu grupla oynayalım. Kim geliyor efendim uzaktan kumandası olarak?
Biz geliyor. Yok ha şey.
Alper.
Sen uzaktan kumanda küçük işte gel.
Sen geç oraya bakalım.
Ya her seferinde çalışır mı bu şaka ya? Çocuğa küçük küçük.
Evet.
Abi
<clears throat>
Bana küçük dediler.
yeni model işte küçüklerden. Üzerine poşetle takacağız ki eskimesin.
Sen. Ya,
Değil mi?
Teşekkür ederim çok.
çok güzel, evet. Pardon, orayı bitirebilir miyiz artık kumanda?
Oo.
Çok pardon, affedersiniz.
Evet.
Ayrı.
Evet, affettik uzaktan kumanda. Ve diğer arkadaşlarımı buraya alırım ya da sizden alayım. Kumanda oradan olsun, oyuncular buradan olsun.
Olur.
İyi hadi.
Buyurunuz efendim, buyurunuz efendim, buyurunuz efendim.
İyi hadi. Böyle kaldık bak.
Böyle şu günlerde bir ortağım var ki çok sorunluyum gibi ya da yeni bir ortaklık kurmayı düşünüyorum gibi ya da kurdum da beceremedim gibi bir hikayesi olan var mı aramızda? Ortaklıkla ilgili ortağı olan. Hiç yok, herkes tek başına çalışıyor. Hiç ortak tanı, hiçbir ortağımız yok. Doğru mudur? Pardon, balkonu unutuyorum arada bir, özür diliyorum. Var mı efendim? Herhangi bir iş ortaklığı yapan, arası iyi olan ortağıyla falan.
Çalışan var mı aramızda?
Var. <laughs>
Herkes tatilci.
Ay şaka gibi. Hiç yok mu? Beylerin hepsi tek başına mı çalışıyor?
Bir beyefendi var.
Nerede? İşte ya, işte mavi gömleğiyle, heybetiyle.
Bravo abi.
Koşalım oraya. Beyefendi, şöyle ayağa kalkalım, kendimizi bir ağdalı ağdalı tanıtalım.
Evet, bu kadar çıkmazsa ben çıkayım bari dedim. Ali Keskin Kılıç benim adım, ortaklarım var.
Ortaklar.
Evet.
Nasıllar efendim? İlişkiniz nasıl?
Tabii %55 ben olunca güç bende biraz da açıkçası. <laughs>
Abi bayağı reklamını falan da yaptı, ne güzel.
Ali abi bizim de gömlekler aynı renk yalnız. <laughs> Çok iyi.
Peki efendim, ortaklarınızla anlaşamadınız, anlaştınız. Kısaca bir şey söyleyin bize.
Açıkçası anlaşıyoruz. Yani şöyle ortaklıkta açıkçası şeffaf olursanız, her şeyinizi açıkça ortada gösterirseniz çok sağlam yürüyor.
Evet. Hı hı.
Ben yaklaşık 14 yıldır ortağım, devam ediyoruz.
Maşallah.
Ve o ortaklarla başka başka işler de yapıyoruz aynı zamanda. Başka işler de var ama
Ne iş yapıyorsunuz efendim? Ayıp, ya ayıp değilse çok saçma oldu. Ayıp niye oldu? <laughs>
<laughs> Hani şeffaflık falan girdi ya araya, onu da...
Daha sunucu dakika bir gol bir kafayı yaktı. Yani
açıkçası şöyle söyleyeyim, işimi de tarif etmekte çok zorlanıyorum. Annem bile soruyor, sen ne iş yapıyorsun oğlum?
bak biliyormuşum da söylemişim bak.
Vallahi anlatamıyorum.
Anlatamıyorsunuz.
Aynen öyle. Perakende teşhir ürünleri. Buyurun, anladıysanız siz anlatın.
Perakende teşhir ürünleri. Hemen anlatıyorum. Teşhir ürünleri var.
Tamam ya.
Bunlar teşhir ürünü olduğu için muhtemelen daha şeydir, daha ucuz satılıyordur. Kullanılmıştır falan. Onları toptan satmak.
Hayır.
1 milyoncu mu abi?
Yani Ali Bey, şurada beni bozmaya değer.
Hayır.
Anlatamayacağım çünkü annem de anlamıyor. 1 milyoncu mu abi, bravo. Bu mu yani?
Hayır efendim, 1 milyoncu da değil.
Değil.
Ha.
Teşhir ürünleri. Şöyle söyleyeyim, mağazalarda biz her mağazada varız aslında ama görünmüyoruz. Çünkü ürünleri tutan biziz.
Gitgide korkmaya başladım. Sonra?
Allah Allah.
Teşhir var.
Oturun oturun. Hikaye uzun.
Ali Bey birazcık çocukluğunuza dönün.
Evet. Ama Doğan.
Şimdi 1954'e döner isen
Yok yok, 1954'e dönmeyin. Hepimizin işi gücü var. Siz şey yapın. Her mağazadasınız siz.
<laughs> bitti. Bu kadar yeterli efendim.
Her mağazada Ali. Tamam.
Şişt, yardım edin.
Aman Frida'ya bir şey oldu, yetişin.
Çocuklar. Arkadaşlar. Çocuklar, Ali Bey her...
En basit bir şey söyleyeyim efendim. Raf etiketliği.
Mükemmel. Yani şunu çok güzel anlattınız.
Ha. Tamam. Sen...
Mükemmel. Alkış Ali Bey'e, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar işte adı üstündeydi. Şimdi zaman makinesinde oynayacağınız konu ortaklıktı. Bilmiyorum size biraz hoş olmuş olabilir. Ali Bey falan da var. Artık bilemeyeceğim.
Tabii canım.
Zamanın içinde gidip geliyorsunuz. Bunu beyefendi yapıyor kumanda olarak. Ve zaman makinesi başlıyor.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşhir ürünleri satıyorum.
Teşhir anı.
Yok yok, öyle değil.
Ha.
Teşhir ürünleri. Her markette varız.
Anladım.
Ama yokuz da.
Şeffafsınız.
Evet. Mesela farz-ı misal markete girdin. Orada mıyız?
Evet.
3 saat sonra.
Orada mıyız? Artık bir cevap ver, 3 saat geçti.
Oradayız ama nerede?
Markette şampuanları döndün. Aa!
Şampuanları dönünce.
Yokuz. Niye? Dedim şeffaf, yokuz.
Anladım. Çok zekice. Ortaklığa varım o zaman.
Ben de varım. Kaç paran var?
1 milyoncuyuz biz.
1 milyon yeter diyorsun sermaye olarak.
1 milyon yeter.
Eski para mı yeni para mı?
Ulan şaşırtmalı soru.
Var mı yok mu?
Şeffaf.
Belki yok.
Olabilir de.
5 yıl sonra.
Banka kredisi çekelim.
Aa çekemeyiz. Ben hepsini çektim, bitti ya.
Allah kahretmesin seni.
Fikir çok kötüymüş Ali. Allah seni kahretmesin. Ne yaptın Ali abi ya? Bizi mahvetti bitirdi ya.
Marketlerde hiç görünmüyoruz ama.
Hiç görünmüyoruz.
Reklamımızı iyi yapmak lazım.
İlk karşılaştıkları an.
Hangi odaya girsin?
Ulan bugün biri gelecekti ama.
Ortaklık için hangi odaya girsem? Buradaki herif biraz mala benziyor. <laughs>
Buyurun.
Şeffaf mıyız?
Oldukça.
Teşhir ürünü için geldiniz değil mi?
Annesinin yanında.
Ali sen ne iş yapıyorsun oğlum? Hayır.
Anlam, ben böyle saçma şey görmedim. Gittim buyur buradan bakta da anlattım ya. Herkes anladı.
Evet, konu komşuya rezil olduk. Herkes dalga geçiyor. Amanın diyor. Annemin, benim adım neydi acaba?
Anne o kadarını söylemedi. Varız ama yokuz.
%55'lik ortaklığı alırken.
Burada ben yokum.
Ya bak ben bu ortaklığı kabul ettim ama benim annem de anlamadı ne yaptığımı.
Senin annene gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim.
Evlat merhaba.
Merhaba.
Anasının evini bilmiyor. Bunlar ne dükkan kurucu?
Hayır oğlum kendisi burada, ona gidiyordum.
Aa doğru. Bence oraya doğru gidelim.
Evet.
Aydın Bey'in annesinin yanına.
Kendi annesinin yanında.
Buyurun efendim.
Anne yaptığımız işi anladın mı? Annem anlamadı.
Anlamadı anne de anlamadı.
Bravo! Var mı son şey?
Ortaklığa var mıyız?
Çok basit. Varız ama yokuz.
Çok iyi reklam sloganı.
Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Annenizin adı?
Ayşe.
Ayşe Hanım selamlar.
Ayşe Hanım, ellerinizden öpüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir uzaktan kumanda rica ediyorum.
Bir şey soracağım. Ben hala bir şey anlamadım.
Onu sonra biz sen internetten girip araştırırız. Tam ben de şey yapamadım.
Öyle mi? Vallahi anlamadım.
Kumandamız kim?
Geldi geldi.
Ah yeşillim gelmiş.
Geldi.
İyiyim, teşekkürler.
Buradan alalım efendim iki tane oyuncumuzu. Buyurun.
Abi bir dakika.
Burada başka dünyalar var.
Zinet.
Gel.
Şimdi bu bizim gruptan.
Ha ha.
Aydın'ın arkadaşı ben.
Karıştırma. İkimiz de bıyıklıyız ama içeride benimle konuşmuştu.
Ha pardon. Evet biliyorum canım. <laughs>
Ben de bundan...
Niye?
Hadi artık.
Seyiriyor bu.
Çocuklar.
<laughs>
Çocuklar evin önünde oynayın.
Tamam.
Hadi bakayım.
Ben
Hadi.
Ama ya.
nereye? Ben de mi geliyorum?
Hayır, sen oturuyorsun. Ya da oradasın.
Ha tamam. Ben Aydın'ın arkadaşıyla kalıyorum.
Sen rahatına bak. Sen rahatına bak. Şimdi yine bir soru. Desem ki bir adaya düştünüz. Ay, yani bu soruyu daha önce...
Hep şu an
Bu soruyu daha önce hiç duymamıştınız. Bir adaya düşseniz <laughs> yanınıza alacağınız üç şey ne olur?
Vallahi ben adaya düşsem yanıma Turabi alırım yeter.
Survivor diyorsun yani.
Aynen.
Hani ben Survivor olurum, çok iyi survive ederim diyen var mı yani yaşayabilirim diyen? Hanımefendiye verelim. Haykırın adınız efendim.
Gönül.
Gönül Hanım. Böyle bir adaya düştünüz. Nasıl böyle survive edersiniz orada? Nasıl yaşarsınız?
Ben hep bu soruyu sorduklarında şey derdim. Alaaddin'in cinini alırım yanıma, istediğim her şey olur derdim.
Dingil dingil dingil.
Bizde var bir tane cin. Gel bakayım.
<laughs>
Sor bakayım Gönül Hanım ne istiyormuş.
Aa bu dönüldü ya. Ben bunu tanıyorum dönül. <laughs>
Doğrudur çünkü o programda vardım.
Ben de istiyorum o cinden.
Öyle mi?
Tabii tabii, o burada her zaman.
Evet.
Aa işte benim.
Hayda. Peki, bir dakika durun.
Beni çağırıyor.
Yani yemin ediyorum lütfen çocuklar sakin olun.
Tamam.
Gönül Hanım, bir adaya düşsem orada yaşama mücadelemi verebilirim. Bana hiçbir şey olmaz diyor musunuz?
Yaparım, ben bir Karadenizliyim.
Of be!
Ben bir Karadeniz aşığıyım. Her yerine gittim. Çok seviyorum. Arhe ve Artvin. Bütün Karadeniz'e selam olsun.
Ben de Rizeliyim.
Rizelisiniz.
Evet.
Muhlama, hamsili pilav, mısır ekmeği. Ha?
Laz, tam Laz diliyle.
Ha? Ah, horon.
Bize keş.
O horon muydu?
Tabii. <laughs> Şu elbiseyle başka ne?
Biraz kemençeye benzedi sizinki.
Çok güzel. Bakın abartmıyorum. Ben Karadeniz'e gittim, tamam mı? Ben dedim Karadeniz'e geldim dedim. Bana o kadar misafirperverler ki hadi kahvaltıya dediler ama önce horon dediler. Tamam dedim, herhalde günde bir kere çekiyorlar dedim. Hep beraber horonu bitti. Tam oturdum mıhlamayı yedim. Dediler şimdi eriteceğiz kalk. Tamam dedim, herhalde iki kere yapıyorlar. Biz tekrar. Üçüncü dediler ki gel seni götürelim. Şeye gidelim. Şelale diyorum. Ayder Yaylası'na. Oraya gittik ama dediler burada tepeceğiz dediler.
O kesin. Onu yapmazsanız olmaz.
Günün sonunda 20 kere horon tepmiştim ve perişandım.
Onu yapıyoruz, evet doğrudur.
Yap. Gönül Hanım teşekkür ediyorum. Karadeniz'e selam olsun. Çok içten söylüyorum ve siz Survivor'larsınız.
Adadayız.
Aynen öyle artık. Bilemeyeceğim. Tamam mı? Ne yaparsınız? Siz bileceksiniz. Gidip geleceksiniz zaman içerisinde. Uzaktan kumanda sizsiniz. Buyurunuz efendim.
Başladık mı?
Tabii ki.
Başlayabilirsin.
Ha, adada Ziynet Sali mi var?
Yok. <laughs>
Ya.
Hayır, o benim adada. Sen kendi adanda.
Hadi. Ay bunlarla baş edilmez.
Bir şey söyleyeceğim ya, bunlar bana asılıyor mu acaba?
Ay hayır hayır. Sana öyle geliyor. Hayır canım, yok öyle bir şey.
Bunlar bana öyle geliyor değil mi? Yok öyle bir şey.
Evet.
Karpuz buldum.
Uy karpuz keseyim. Biz Karadeniz'de karpuz yer holoy neydi? He horon teperiz.
Özgün.
Akıl hastanesinden önce.
Özgün, seni başarısız buldum. Seni gönderiyorum adadan. Özgün. Özgün.
Böcek buldum yer miyiz abi? Çok açım ya. Günlerdir hiçbir şey yiyemiyorum.
Yeme zaten, oldun olacağın kadar daha ne yiyeceksin?
Saçmalama, 150 kilo geldim ben buraya. Bir ayda bu hale geldim.
Bir ay önce.
Bacağımı kaldır. Bacağımı kaldır.
Tamam bir saniye. Alo vinç mi? Evet, Özgün'ü kaldıracağız.
Bir saat sonra.
O zaman horon.
3 saat sonra.
O zaman horon.
Şimdiki zaman.
Horon çeker miyiz 3 saat sonra?
Saçmalama, günde 20 kere çekeriz. Doğa geldi, onunla da 20 kere çektik.
Tamam. Şey, öbür adada Ziynet Sali var. Ben bir onu görüp geleceğim, tamam mı?
Hayır Doğan.
Vallahi Heybeliada'ya bir geçip gelin. Vapur bedavaymış. Hadi.
Doğan tamam, ona gitmeni istemiyorum. Çünkü sana açıklamam gereken bazı şeyler var. Saçmalama.
Neyi?
Gel buraya.
Geldim oraya. Bu dur şu böceği uçurayım. Şu karpuzu da sonra yeriz.
Tamam.
Nehre yatırayım. Dur soğusun. Hah, hadi açıkla.
Nehre yatırayım diye Ziynet Sali'nin adasına gitmeye çalıştığının farkındayım Doğan. Kimseye söyleme ama ben sana tutuştum, yanıyorum.
Eleme zamanı.
Horon.
Sana çok yüz verdim. 99'unu alıyorum. Bir numaralı adamımsın. Doğan, sen kal.
Oo, çok
Bir çentik atsana Bilal ya. Ama yok ya.
Ama çok iyi kurguydu. Çok iyi kurguydu.
Adaya
Ya siz niye sürekli...
Tebrik ederim. Ama dedik ki sana 100 verdim.
99'unu
99'unu aldım. Bir numaralı adamımsın dedi.
Ben de yapayım mı?
<laughs>
Sana 100 verdim. 96'sını alıyorum. Şimdi 4 dön burada. Nasıl?
Allah Allah. Bir dakika ya.
Hayır, hayır.
Sana 100 verdim. 5'ini alıyorum. Yok, 95'ini alıyorum.
Hayır, hayır. Bir saat önce. Bir saat önce. 10 dakika önce hatta.
Adada manyak manyak şeyler oluyor. Bak. Şu an ben açtan söylüyorum, Ziynet Sali geldi orada bıyıklı bir çocuk dedi 96 4. Çok karışık bir ada şu anda.
Hadi 5 saat sonrasını da görelim.
Horon.
50 yıl, 50 yıl Kerem.
50 yıl sonra.
50 yıl sonra ölmüş olurlar belki.
<laughs> 50 yıl sonra. Tamam. Özgün, ben çok acıktım. Seni yiyeceğim ya.
Hadi.
Vallahi. Yok,
Çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.